Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. <clears throat> Siz de görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bu arada eh, size bir açıklama yapacağım. Şey, kuzenimin kanalı var bir de arkadaşlar. Ona abone olursanız çok sevinirim. Aşağıya açıklama kısmına bir yerlere linkini de bırakacağım zaten. Bırakırım. Arkadaşlar lütfen kuzenimin kanalına abone olun. Yani o da sevinir, ben de sevinirim arkadaşlar. Yani yeter ki abone olun kanalına. Linkini bırakacağım arkadaşlar. Benim kanalıma da izleyenler, videolarımı izleyenler abone olsunlar lütfen. Ama videolarımı da yani beğenenler like da atsın arkadaşlar. Arkadaşlar eğer Roblox'ta şey kuzenimin kuzenime arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız da kuzeniminki de şurada arkadaşlar. Size hemen göstereceğim. Arkadaşlar. Onu bulmam. Heh. Arkadaşlar burada yazdığı gibi Atretti altmış dört. Eğer Roblox'a gir, girdiğinizde kuzenimin kuzenime arkadaşlık isteği atmak isterseniz de şey onun şeyi şifresi yani ismi arkadaşlar burada yazıyor zaten, Atretti altmış dört yazarsınız arkadaşlar diyorum ve iyi seyirler diyorum arkadaşlar. Ben konuşmayacağım arkadaşlar. Gene söylediğim gibi diğer videolarımda da video size anlatacak. O, o yüzden lafı hemen çok fazla da uzatmadan videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada şeye geçeceğim ben. Buralarda bir yerlerde Tycoon falan oynayacağım. Parkur oynayacağım. Ama ben ilk önce bir Tycoon oynamak istiyorum. Mesela burada bir sürü Tycoon var arkadaşlar. Mes- mesela burada ben şuna girmek istiyorum arkadaşlar ve giriyorum. Arkadaşlar bu arada kusuruma bakmayın. İnternetimiz yavaş olduğu için yavaş açılıyor biraz. O yüzden biraz bekleyeceğiz. <clears throat> Evet arkadaşlar, açıldı. Bizim yerimizde arkadaşlar herhalde Baldi bu. Bir bakalım ismimize. John Doe diye bir birisine giriyoruz arkadaşlar. Ve birisi arkadaşlık isteği attı ama onu kabul edeceğim. Ama ilk önce bir şurayı şey etmem gerekecek. Bir dakika ya. Ha. Arkadaşlar buradan da banka var burada arkadaşlar. Buradan parayı alıyorsunuz. Buraya yatırıyorsunuz. Şuradan arkadaşlık isteği atalım arkadaşlar. Evet, arkadaşlık isteğimizi de kabul ettiler zaten arkadaşlar. Kusuruma bakmayın arkadaşlar ama müziği kısmak zorundayım. Çünkü dediğim gibi benim başım ağrıtıyor. O yüzden kıstım. <clears throat> Video böyle devam edeceğiz mecburen. Hı? Birisi geldi. Aslında müziksiz de kötü oluyor ama. Lan bizi öldürdü. Neden öldürüyorsun ya? Arkadaşım. Git kendi taykınına ya. Saldırma kişilere. Adama bak. Geliyor bize saldırıyor ya. Arkadaşlar.
Lazerimizi de koyduk. Artık kimse giremez. Oo, çok güzel bir şey geldi. Bu arada. Gel lan buraya. Gel. Sen niye benim Tycoon'uma giriyorsun? Ne saçmalık, bunu da vuramıyoruz. <clears throat> Gene geldi bu adam. <clears throat> Oğlum kendi Tycoon'una git ya. Bizim Tycoon'umuza saldırıyor sürekli. Bununla da vuramıyoruz.
Arkadaşlar bu arada kostümüm, kostümüm ve üzerimdeki şeyler güzelse eğer yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar yazın yani yorumlara. Çok güzel olmuş diye falan işte. Bunları da yazmayı unutmayın. Şimdiden hatırlatayım arkadaşlar. Kanala da gene izleyenler abone olmayı unutmasınlar. Ve like da atmayı unutmasınlar. O ne ya? Çok garip bir şey yaptı. Bunun da bir şey yapılamıyor aslında. Arkadaşlar da. Vay be. Testere. Bir geldiğinde üzerine kullanabiliriz. Mesela şurada bir tane ablamız var. Gel buraya. Evet. Öldük. Öldürdük. Oo arkadaşlar bu arada bizim adamımız da ne güzelmiş. Aslında ben Sonic olmak istemiştim ama Sonic X'e. Onu da almışlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sonic X alınmış arkadaşlar. Neyse biz işimize geri dönelim. Gel buraya. Terminator. Öldürdük. Terminator'u arkadaşlar. <laughs> Resmen yere yıkıldı. Bir gidip Taycan'ımıza bakalım. Vay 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 vay. yedi binlere ulaşmış resmen ya. Arkadaşlar. Görmeyeli. Allah. Bayağı bir artmış yani. Biraz da dropper alalım. Ultra dropper diyor. Evet aldık. Şunu da alalım. Yok alamıyoruz. <clears throat> Of, tavan aldık. İyi. Merdiven alacağız şimdi de arkadaşlar. O sırada ben de birilerini keseyim. <clears throat> Bu hala burada ya. <clears throat> Gel buraya. Gel. Kaçma benden. Aha, bir tane daha kişi öldüreceğiz. Ama ne oldu lan? Biz de öldük. Hayret. Vurdu bizi herhalde. Evet. Işıklarımızı da aldık arkadaşlar. Ben biraz daha bir, biraz adam öldürmeye gidiyorum. <clears throat> Acaba nereye gitsem? Öldüremiyoruz ki arkadaşlar. Kaçıyorlar bizden. Kaçmasalar öldüreceğiz ama. Ah, şurada bir tane daha hanım ablamız var. Ama gelemiyor ki. Evet, kestik. Bakalım o zamana kadar ne kadar paramız olmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir işim çıkmıştı da. Şuradan merdiven yapmalıyım. Evet. Dropperlarımızı alalım. Arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum. Kuzenimin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmı dediğimde bilmeyen arkadaşlarımız, onlara da söyleyeyim. Açıklama kısmı dediğim şey aslında arkadaşlar ve kanalı, kanal yani videonun alt kısmında küçük bir ok olacak arkadaşlar. Oraya basarsanız kuzenimin linkini görebilirsiniz. Yani açıklama kısmını görebilirsiniz. Oraya işte arkadaşlar kuzenimin linkini, yani kanal kuzenimin kanalının linkini bırakacağım. Bir türlü cümleyi şey edemedim, çeviremedim. Oradan kuzenimin kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bu arada bayağı bir dropper'ımız oldu ha. Şaka maka. Arkadaşlar burada videoyu durdurmak zorundayım. Sonra bayağı bir gelişme yaptıktan, kaydettikten sonra sonra açacağım arkadaşlar. Oradan görebileceksiniz ne kadar şey yaptığımı. Şimdi durduruyorum. Arkadaşlar tam da iler, bayağı bir il-, ilerlemiştim. Önüme bu şey çıktı arkadaşlar. İnternetimiz yavaş olduğu için arkadaşlar, e, önüme böyle bir, yani anlamadım. İnternet sizin zayıf diyor arkadaşlar ama üzgünüm, videoda burada bitmi-, bitmiştir arkadaşlar. Görüşürüz. Hep kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, kuzenimin kanalına linkini bırakacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ve benim kanalıma da izleyen arkadaşlar abone olmayı unutmasınlar. Görüşürüz. Bay bay. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.